Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Rektörlerim, değerli hocalarım ve sevgili arkadaşlar. Ben Sağlık Bilimleri Üniversitesi İzmir Tıp Fakültesi öğrencisi Elif Pelinsu Aydın. Bugün İzmir Tıp Fakültesi olarak burada bulunmaktan büyük bir şeref, gurur ve onur duymaktayız. Bizi burada ağırlayan Sayın Rektörümüz Kemalettin Aydın Hocama da çok teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmadan sunumuma geçeceğim. Japonya yaklaşık 377 bin kilometre kare yüz ölçümüne sahip 6800'den fazla adası bulunan bir Doğu Asya ülkesidir. Ana dili Japonca ve para birimi de Japon yenidir. Yaklaşık 125,2 milyon nüfusu olup bu nüfusun %90'ı kentsel alanlarda yaşar ve gene %10,2'si başkent olan Tokyo'da yaşamaktadır. Kişi başına düşen yıllık milli gelir ise yaklaşık 48 bin Amerikan dolarıdır. Japonya'nın yönetim şekli anayasal monarşidir. İmparatorun görev ve yetkileri bulunmamakla beraber yönetim erkinin başı başbakandır. Ülkede çift meclis sistemi bulunmaktadır ve ulusal meclis anayasada en üst devlet kurumu olarak tanımlanır. Japonya'da bayrağında beyaz kısım fon olarak kullanılırken kırmızı daire güneşi temsil etmektedir. Güneşin dünyada aydınlattığı ilk yer olan Japonya aynı zamanda doğan güneşin ülkesi de denmektedir. 2000 ve 2020 verilerine baktığımızda bu yıllar arasında nüfusun yaklaşık 1,6 milyon azaldığını görmekteyiz. Dünyada ikinci en yüksek ortalama yaşa sahiptir. Renkli gördüğümüz yaşlar, yani 65 yaş üstü nüfus bu 20 yılda giderek artmıştır. Genç yaş nüfusu da azalmıştır. En yüksek ortalama yaşa sahip olmasının iki önemli nedeni yaşam kalitesinin artması ve düzenli sağlık kontrolleridir. Yaşlı nüfusun artması ve düşük doğum oranları ise sağlık sisteminin önemli iki sorunlarındandır. Doğum oranı Japonya'da binde 6,6 ile ülkeler arasında doğum oranının en az olduğu 5. ülkedir. Kadın başına düşen doğurganlık oranı 1,26 doğum, yeni doğan ölüm oranı 1000 canlı doğumda 1,9 ölüm olmak üzere ölüm oranı en düşük ikinci ülkedir. 5 yaş altı çocuklarda hayatta kalma oranı 1000 canlı doğumda 2,3 ölüm, anne ölüm oranı 100 bin canlı doğumda 4 ölüm olmaktadır. Kadın nüfusunun oranı %51,18, erkek nüfusunun oranı ise %48,82'dir. Beklenen yaşam süresi ortalama 84,83 yıl olup bunun erkeklerde 81 yıl, kadınlarda ise 87 yıldır. Ancak beklenen tamamen sağlıklı geçirdiği yaşam süresi ise 74,1 yıldır. Tablolarda hem kadınlarda hem de erkeklerde en sık görülen 10 ölüm nedeni görülmektedir. İki cinsiyette de ilk üç sırada iskemik kalp yetmezliği, ay, iskemik kalp hastalığı, çok özür dilerim. İnme, alt solunum yolu enfeksiyonudur. Bunu takiben Alzheimer, KOAH ve çeşitli kanserler gelmektedir.
Hastalarda yapılan araştırmalarda hastaların yaklaşık %9'unun kronik hasta olduğu tespit edilmektedir. Ve en sık görülen kritik durumlar uzamış akut mekanik ventilasyon, sepsis, trakeostomi, inmedir. Japonya obezite oranı en düşük olan ülkelerden bir tanesidir. 20 yaş üzeri yetişkinlerde erkeklerde bu oran %3.8 iken kadınlarda ise 3.2'dir. Tip 1 diyabet Japonya'da nadiren görülürken tip 2 diyabet hem yetişkinlerde hem de çocuklarda çok sık rastlanır. Japon popülasyonunun yaklaşık %13,5'u ya glukoz intoleransına ya da tip 2 diyabete sahiptir. Ve tip 2 diyabet toplam sağlık bütçesinin %6'sını oluşturduğu için ciddi bir ekonomik yüke sahiptir. Japonya'da 15 yaş üzeri tahmini 18.6 milyon yetişkinin tütün kullanıcısı olduğu tahmin edilmektedir. Aynı zamanda Japonya'da kişi başına günde ortalama 7.2 litre saf alkol tüketilmesiyle dünyada en çok alkol tüketen 27. ülkedir. Son 10 yılda bu azalma gösterse de hala yüksek bir alkol tüketimi mevcuttur. Hepimizin bildiği ve önemli bir konu olan COVID-19'a da değinmek istiyoruz. İlk vaka Japonya'da 16 Ocak 2020'de görülmüştür. Toplam vaka sayısı 21 milyondan fazladır. Bunun %99.7'si iyileşirken %0.3'ü hayatını kaybetmiştir. Japonya'da yapay zekanın hastaları karşılaması ve onlarla ilk iletişimde olması sayesinde sağlık çalışanlarının hastalarla birebir temasının azalması sonucu sağlık çalışanları pandemi döneminde daha az kaybedilmiştir diğer ülkelere kıyasla. Japonya sağlık sistemi merkeziyetçilikten uzaktır. Merkezi sağlık ve yerel sağlık olmak üzere ikiye ayrılır. Merkezi sağlık, sağlık politikalarını, yasal düzenlemeleri ve finansmanı sağlarken yerel sağlıksa politikaları geliştirir, uygular, denetler ve aynı zamanda bölgesel sağlık sigortasını yönetir. Sağlık masraflarının gayri safi yurt içi hasılasına baktığımızda Japonya OECD ülkeleri arasında %11,5'la 4. sıradadır. Japonya sağlık masraflarında gene kişi başına 4491 Amerikan doları kamu ve sigortaya harcanırken 759 dolar katkı payını olmak üzere toplamda 5251 dolar harcama yapmaktadır. Covid-19 döneminde baktığımızda OECD ülkelerinin birçoğunda harcamalarda belirgin bir artış olurken Japonya'da 0.3'lük bir artış görmekteyiz. Bunun sebebi ise az önce söylediğim gibi yapay zekanın sağlık alanında daha fazla kullanılması sayesinde daha az masraf yapılmıştır.
Sağlık masraflarında gene hizmet türünde bakacak olursak yaşlı nüfusun giderek arttığını söylemiştik. Bu yüzden artan nüfus ve onların uzun bakım masrafları da eklendiğinde bu sağlık harcamalarını olumsuz yönde etkilemektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sözü arkadaşım Rana'ya bırakıyorum.
Herkese merhabalar. Ben İzmir Tıp Fakültesinden Rana. Pelin arkadaşıma öncelikle sunumundan dolayı teşekkür ediyorum. Sayın katılımcılar, bizi dinlediğiniz için size de teşekkürler. Lafı çok uzatmadan sunuma başlayalım diyorum. Ben genel olarak Japonya'nın sağlık çalışanları ve sağlık sistemindeki istatistiklerinden bahsedeceğim. Siz de çok sıkmadan, sayıların üzerine durmadan umarım ilerleyebilirim. Japonya hepimizin bildiği üzere çok yaşlı ve nüfus bakımından çok büyük bir ülke. Arkadaşım da bahsetti, Japonya'nın sağlık sisteminde karşılaştığı en büyük sorunlar aslında bu yaşlı nüfusunun gittikçe de artması. Baktığımız zaman doktor, diş hekimi ve eczacıların işte 300 bin, 100 bin, 310 bin gibi sayılara tekabül ettiğini görüyoruz. 2022 verilerinde tabii bunlar. Bu sayılar böyle ama bakarsanız bakım çalışanları 1 milyon 700 bin sayıyla sağlık kesiminde aslında en büyük kısmı oluşturuyor. Ki bu da dediğim gibi yaşlı nüfusun gittikçe artmasına bağlı bir sonuç. İş gücü neden önemli dersek. Şimdi böyle bir tablo var. Tablo diyor ki önümüzdeki 15 yılda Japonya'nın birkaç küçük şehri haricinde Tokyo, Kanagawa, Okinawa gibi büyük nüfuslu şehirlerinde 75 artı nüfusun yaklaşık 150 bin kadar daha da artacağı öngörüyor. Böyle olduğu için tabii ki Japonya'da bazı yeni sağlık reformları ve adımları atmak durumunda kalıyor. Peki ne bu reformlar? Japonya 2016'da böyle bir çalışma yapmış. Solda gördüğünüz iki tane karede şehirlerde açıkta kalan hemşire sayılarını görüyoruz. Yeni reform projelerine göre sağdaki kareyi ifade ediyor o da. 2025'te eğer proje istendiği gibi ilerlerse çalışan sayıları beklenenden de yukarı çıkacak. Çok fazla uzatmak istemiyorum reform kısmını. Bu lokal geliştirmeler, maaş geliştirmeleri ve Pelin'in bahsettiği gibi yapay zekanın özellikle MR ve BT çekimlerinde kullanımının artmasına bağlı böyle bir avantaj öngörülüyor. Burada da az önce dediğim gibi 2029'da Japonya'nın 360 bin tane doktora ihtiyaç duyacağı öngörülüyor. 2022 verilerine göre bir 30 bin daha artışa ihtiyaç var. İşte bundan dolayı da reformdan sonuç bekliyorlar. Doktorlardan çok konuştuk. Doktorları biraz kapatıp diğer alanlara ilerleyelim. Son 25 senede doktor sayısı 2,5 katına çıkmış ve en çok artan uzmanlık alanı plastik cerrahi. Plastik cerrahi çok fazlayken bakıyoruz ki fizik tedavi ve rehabilitasyon neredeyse düz bir eğri çiziyor. Belki de sağlık çalışanlarında daha çok personeller FTR ile ilgileniyor. Bu konuda böyle bir yorum yaptım ben. Diş hekimleri 3 katına çıkmış.
Diş hekimlerini toparlarsak hemşirelere gelelim. Hemşireler son 20 yılda 2,5 kat bir artış göstermiş. Hemşirelere bakıyoruz, 1 milyon 600 bin tane hemşire var. Mesela bizim ülkemiz için bana garip gelen şöyle bir kısım olmuştu burada. Ebe sayısı sadece 40 bin. İşte Japonya'nın doğurganlık sayısı çok olmadığı için ebeye de çok ihtiyaç duymuyorlar gibi düşünüyorum. Şöyle bir iş analizlerini yapalım. Hemşireye ihtiyaçları var, evet, yaşlı bakımına ihtiyaçları var. Bundan dolayı da işte reformlar yapıyorlar. 2009-2010 arasında Japonya genel olarak bir iş sıkıntısındaydı ve işçi alımında sıkıntı yaşıyordu. Buna rağmen bu gördüğünüz yeşil eğri işçi sayısı azalırken hemşire sayılarının arttığını ifade ediyor bize. Son yıllara yaklaştığımız zaman hem işçi sayısının hem de hemşire işe alım sayısının azaldığını görüyoruz. Burada da çalışanların en büyük şikayetlerini topladım sizin için. En büyük sıkıntıları genel olarak iş ortamında dışlanma, iş ortamı sıkıntıları, gebelik, evlilik gibi kişisel problemler ve en çok da maaş beklentilerinin yetersizliği olmuş. Burada özürlü bireylerin yardımında işe alınan sayıları görüyoruz. Geçelim çok uzatmadan. Şöyle bir toparlayalım. Hemşirelerden de bahsettik. Artık yatak verilerine geçelim. Hastanelerde şu görmüş olduğunuz tabloya göre aşağıda gördüğümüz mor eğri bize diyor ki son 20 yılda yataklı klinikler Japonya'da garip bir şekilde azalmış. Yataksız klinikler de yukarıdaki mavi eğride göreceğiniz gibi artmış. Burada şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Japonya hem koruyucu sağlık hizmetleri olsun, hem birincil hekimlik, birincil koruyuculuk olsun, hastalarını kronik bir şekilde tedavi etmek yerine önceden bunları olmadan önce tedavi edip belirleyip saptadığı için bu nüfusuyla bu şekilde bir başa çıkma yöntemi bulmuş ve bunda da gayet başarılı bir yol izliyor diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben yavaşça lafı Beyza arkadaşıma bırakıyorum.
Merhabalar, ben stajyer doktor Beyza Doğan. Bugün öncelikle size Japonya'da sağlık hizmet basamakları ve yürütmesinden bahsetmek istiyorum. Japonya, diğer OECD ülkelerinin tersine pratisyen hekimler üzerinden yürüyen bir aile hekimliği sistemi barındırmaktadır. Onun yerine hastalar doğrudan uzman hekime ulaşabilmektedirler. Size örnek bir hastanın ele alımından diyabetes mellituslu bir hastadan bahsetmek istiyorum. Bir hasta diyabet tanısını rastlantısal olarak düzenli sağlık kontrollerinde veya başka bir hastalık sebebiyle tedavi alırken alabilir. Bir semptom veya komplikasyon dolayısıyla klinikteki pratisyen hekime veya hastanelerdeki uzman hekime doğrudan ulaşarak da tanı alabilmektedirler.
Tanı sonrası endokrinoloji uzmanına yönlendirilen diyabetli hastamız takibini klinikte pratisyen hekimlerce veya 3. basamak hastanelerinde uzmanlarca sürdürebilmektedir. Komplikasyon gelişiminde acil servis hekimleri veya klinikteki hekimler uzmana yönlendirebilmekte ve yatışları sağlanabilmektedir. Acil servis başvurusundaysa yine örnek bir hasta üzerinden değerlendirilmek istenmekte burada. Tokyo'da 55 yaşında bir erkek hasta ani ve şiddetli başlangıçlı bir baş ağrısı yaşayarak bulantı, kusma, konfüzyon ve letarji de semptomlar olarak geliştirebilmekte. 119 aramasıyla acil sağlık sistemini aktive ederek 7 dakika içinde ambulansa ulaşmıştır. İkinci basamak hastaneye götürülen hastamız ilk yardım hekimi tarafından yapılan fizik bakı sonrasında subaraknoid kanamadan şüphelenilmesi sebebiyle inme bakım ünitesi olan bir üçüncü basamak hastanesine nakledilmiştir. Yapılan tetkikler sonrası intrakraniyal anevrizma rüptürü saptanan hastada nöroşirurji uzmanınca gerekli tedaviler uygulanmış ve 2 hafta inme bakım ünitesinde yoğun bakım hizmeti alan hastamız ardından genel bir servise nakledilmiş ve taburculuğu da sağlanmıştır. Tüm bu hizmetler genel sağlık sigortasından ödenmiş olup ardından uzun vadeli sağlık sigortası sayesinde rehabilitasyon programını da almıştır. Japonya'da hastanelerin mülkiyet durumuna göz atmak istediğimizde çoğu hastane, ki bu da yaklaşık %68 gibi bir oranda kar odaklı olmayan tıbbi şirket ve kurumlara ait olduğunu görmekteyiz. Hastanelerin sadece %4'ü gibi küçük bir oranı devlete bağlıdır. Çalışan sağlığındaysa 50'den fazla çalışanı olan işverenlerin bir hekim ile anlaşma yapması zorunludur. Tüm çalışanlar için düzenli muayeneler düzenlenir ve tehlikeli koşullarda çalışanlar içinse de ek muayeneler sağlanır. İş kazalarındaysa kaza tazminat sigortası tüm komplikasyonları yüklenmektedir. Şirket çalışanları şirketleri tarafından karşılanan muayeneler alırken öğrenciler için her sene okullarında ücretsiz muayene hakkı bulunmaktadır. Genel popülasyondaysa sağlık muayeneleri ödenmemektedir. Aşılama programları açısından Japonya, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği aşılama programını kullanmaktadır. 1948'den beri ise çocuklarına aşı uygulaması yapmaktadır. Rutin aşılar arasında BCG, kızamık kızamıkçık, su çiçeği, hepatit B, difteri boğmaca tetanoz, inaktif polio, hemofilus influenza B, konjüge pneumokok, HPV ve Japon ensefaliti aşıları bulunmaktadır.
Sağlığın teşvik edilmesi konusunda Sağlık Japonya 21 programı adında bir programla sağlıklı davranışların teşviki ve sonucunda aterosklerotik kalp hastalığı, metabolik sendrom gibi durumların önlenmesi açısından koruyucu sağlık hizmetleri yürütmektedir. Tütün kontrolünde ise tütün ürünlerinin vergilendirilmelerinde arttırılmakta ve sigara içilebilen ortamların kısıtlanması sayesinde kamuoyundan gelen tepkilere rağmen sigara kullanımı gittikçe azaltılmaktadır. Önleyici sağlık hizmetlerinde ayrıca tarama programları da bulunmaktadır. Tarama programları arasında metabolik sendromu önlemek için özel muayenelerin yanı sıra kanser taramaları da bulunmaktadır. Taramalar için bireyler herhangi bir ödeme yapmazlar ve tüm ödemeleri sigorta şirketleri yüklenir. 40 yaşından sonra bireylere mide, kolon, akciğer ve kadınlar için meme ve uterus kanserleri açısından taramalar yapılmaktadır. Tedavi edici sağlık hizmetlerinde hastalar fiziksel, psikolojik ve sosyal açıdan bütünsel bir yaklaşımla ele alınırlar. Gelişmiş tıbbi girişimlere önem veren Japonya, yılda 50 milyar dolardan fazla sağlık yatırımıyla robotik cerrahi, yapay zeka destekli hasta yaklaşımları ve hedefe yönelik tedaviler gibi alanlarda ilerlemeye çalışmaktadır. Çok disiplinli konseyler ile de hasta memnuniyeti arttırılmaya ve hastaların her yönden ele alınmaya çalışılmalıdır. Anne ve çocuk sağlığı alanında bebekler için düzenli aşı ve kontroller uygulanır. Ayrıca çocuk istismarının karşıtı olan ülke, bölgesel konseyler ve çocuk koruma merkezlerinin sayısını arttırarak da bu konuda gelişimler sunmaktadır. Rehabilitasyon hizmetlerinde akut dönem ve restoratif rehabilitasyonlar evrensel sağlık sigortasından karşılanırken kronik faz rehabilitasyonu ayrıca uzun vadeli bakım sigortasından da karşılanmaktadır. Farklı hastalıklar için farklı ödemeler belirlenmiştir hükümet tarafından ve akut bakım hastanelerinde çok disiplinli tıbbi rehabilitasyon ekipleri bulunmaktadır. Ayrıca yoğun bakım, uzun vadeli yoğun bakım gerektiren hastalar akut bakım hastanelerinde de bu hizmeti edinebilirken tercihen bu iş için daha uygun olan kronik bakım hastaneleri önerilmektedir. Ağız ve diş sağlığı konusuna geldiğimizde ise ilk ve ortaokul öğrencilerinin yıllık muayeneleri sağlanmakta ve 5 senede bir düzenlenen anketlerle oral sağlık değerlendirilmektedir. Diş hekimlerinin maaşları hizmet başına ödeme sistemi ile sağlanmaktadır. Sağlık sistemindeki memnuniyete bakmak istediğimizde Japonya'da güçlü bir eşit erişim hakkı ve mali korumaya sahip bir sistem olmasına rağmen genel bir memnuniyetsizlik görülmektedir. Bu memnuniyetsizliğin sebebi olarak küçük hastanelerdeki kalitesizlikler, özellikle kanser hastaları için yetersiz tıbbi bilgi verilmesi ve uzman doktor eksiklikleri görülmektedir.
Kaynakçamıza slaytımızdaki QR koddan erişebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz. Ayrıca tüm bu süreç boyunca yanımızda olan Sayın Dekanımız Enver İlhan Bey'e ve dekan yardımcılarımıza da teşekkürlerimizi tekrardan iletmek isteriz. Arigato.